Sen de mi çiçekleri sulayacaksın? Hadi sula bakalım. Ne yapıyorsun? <gasps> Ya ne yaptın? Onur, balonu niye attın? Balon gel gel. Allah, yakaladım yakaladım. Yakaladım, gidecek gidecek gidecek. Allah.
Onur, o suyu ne yapacaksın? Kesin balkondan dökeceksin. Gel buraya. Gel buraya Onur, ne yapıyorsun? Onur. Ne yap? Çiçeklerimi suluyorsun. Ya ön yargılı oldum. Özür dilerim Onur. Onur çiçekleri sulayacak. Anne balkondan açacak zannetti.
Devran, sağ mı sol mu?
Sol.
Süper. Sağ mı sol mu?
Sağ.
Al bakalım.
Donatlar geldi. Onur için bir tane alır mısın?
Şu yarımı aldım.
Tamam, o yarım Onur'a yeter. Onur, sana bir tane bıraktım, tamam mı anne de. Gidiyorum. Devran'a gidiyorum arkadaşlar. Devran bu donatları çok seviyor. Devran geldim. İşte yiyebilirsin. <gasps> Devran, sen kendine aldığın çikolatalısını yiyor musun? Ben de sana bunu getiriyordum.